Yediklerimizin içinde ne kadar şeker saklı hiç düşündünüz mü? Hadi bugün bu gizli tehlikeyi ortaya çıkaralım. Sağlıklı diye yediğiniz o yiyeceklerdeki şeker miktarı sizi şok edebilir. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. İşte size masum görünen ama aslında şeker dolu o yiyeceklerden birkaçı. Mesela az yağlı meyveli yoğurtlar. Çok sağlıklı görünüyor değil mi? Ama durum pek de öyle değil. İnanılmaz ama tek bir kasede tam kırk yedi gram şeker olabiliyor. Bu neredeyse on iki küp şeker demek. Peki ya kuru üzüm gibi doğal atıştırmalıklar? Onlar ne kadar masum dersiniz? Meyve kuruyunca içindeki şeker yoğunlaşıyor. yüz gramında tam elli dokuz gram şeker var. Şaka gibi. Ve geldik bariz suçluya, gazlı içecekler. Bir kutu kolada ne kadar şeker var tahmin edin bakalım. Sadece bir kutuda yaklaşık otuz dokuz gram şeker var. Bu rakam tek başına bile çok fazla, göreceksiniz. Peki, tüm bu rakamlar ne anlama geliyor? Günlük limitimiz ne olmalı? Dünya Sağlık Örgütü'ne göre günlük ilave şeker limitimiz sadece yirmi beş gram, yani yaklaşık altı küp şeker. İşte bakın, durum bu kadar net. Sadece bir kutu içecekle bile günlük limitinizi çoktan aşmış oluyorsunuz. İyi de bu gizli şekeri nasıl bulacağız? Cevap basit, etiketleri okumayı öğrenerek. Önce şunu bir netleştirelim. Her şeker aynı değil. Doğal şeker başka, ilave şeker bambaşka. Şeker, etiketlerde kılık değiştirir. Glikoz, fruktoz, mısır şurubu. Bu isimleri gördüğünüzde dikkat! İşte size basit bir kural. yüz gramda on gramdan fazlası yüksek, iki gramdan azıysa düşük şekerli demek. Artık gizli şekeri nasıl yakalayacağımızı biliyoruz. Peki bu bilgiyle ne yapacağız? Tabii ki daha akıllıca seçimler. Unutmayın, bilgi en büyük gücünüz. Bu sayede sağlığınızın kontrolünü kendi elinize alabilirsiniz. Peki şimdi düşünün. Bugünkü seçimlerinizle acaba o limiti aştınız mı? İşte bu soru her şeyi değiştirebilir.